Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli arkadaşlar, kıymetli dostlarım. Bugün bir dostumla beraber Edirne'ye geldik. Edirne'nin de manevi mimarlarından Hasan Sezai Hazretleri'nin dergahındayız, mekanındayız, makamındayız, kabrindeyiz. Tabii buraya ben yaklaşık yirmi beş sene önce geldiğimde hiçbir şey yoktu. Sadece bir minare, bir de Hasan Sezai Hazretleri'nin bulunduğu yer vardı. Şimdi Allah razı olsun burası restore edilmiş, güzel şekilde e, belki bazı değişiklikler olsa da eski durumuna uygun şekilde yapılmaya çalışılmış. İnşallah beraberce ben size Hasan Sezai Hazretleri'nin mekanını, makamını ve onun şeyhi, hocası Fenai Hazretleri'ni göstereceğim. Beraber ziyaret edeceğiz. İnşallah cumamız Rabbim hayırlara vesile eylesin diyorum. Şu gördüğümüz yer camidir. Yani Hasan Sezai Hazretleri'nin camisinin bulunduğu alan. Bizim Mümin Gargan hocamız var. Benim dostumdur kendisi. Aynı zamanda bu caminin imamı. Allah razı olsun. Kendisi gerçekten güzel camiyle ilgileniyor. Evet, şu yalnız şu minare vardı ben yirmi sene önce geldiğimde. Şu minarenin şu giriş kısmı vardı. Üst kısmı bile yoktu kıymetli dostlar. Şimdi aslında uygun şekilde yapmaya çalışmışlar. Burası dediğimiz gibi Hasan Sezai Hazretleri Camii ve şimdi Hasan Sezai Hazretleri'nin kabrinin bulunduğu yere gidiyoruz. Beraberce biz ziyaret edelim. Ondan sonra da inşallah yayınımıza son vereceğiz kıymetli dostlar. Esselamu aleyke ya şeyhenel fadil Şeyh Pir Hasan Sezai ve inna inşaallahu bikum lahikun ve es'elullahu lena ve lekumul afiye fid dünya vel ahire. Bismillahirrahmanirrahim. Başta Hasan Sezai Hazretleri olmak üzere bu civarda bulunan bir cümle mümin ve müminatın ruhları için, Allah rızası için bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif. Amin. Muhammed'tur cemali hakka mirat, Muhammed'ten göründü kendi bizzat. İşit bu Sezai'den, ne gördü fenaiden, dost veçhini gösterdi mirat-ı mücelladan diye iki tane sözünü asmışlar Hasan Sezai Hazretleri'nin.
Şimdi hocasının kabrine girelim. Esselamu aleyküm ya Şeyhena el-Fadil Muhammed Lali Fenai Efendi. Ve esselamu aleyke ya Aşık Musa Efendi. Ve inna inşaallah bikum lahikun. Ve es'allahu lena ve lekum al-afiye fid dünya vel ahire. Lali Muhammed Fenai Hazretleri aslen Kastamonlu olup Edirne'ye yerleşiyor ve Gülşen'in Şeyhi Şeyh Mehmet Sırrı Efendi'nin meclisine katılıyor ve daha sonra tabii ki o mecliste artık belli bir seyir sürgün tamamladıktan sonra kendisi şeyhlik makamına, dergahın şeyhi oluyor. Ve daha sonra da tabii talebesi, öğrencisi Hasan Sezai Hazretleri onun öğrencilerinden ve buradaki dergahı, ki burası aslında bir dergah, buradaki dergahı evet Edirne'nin manevi mimarı olan bu büyük zatlar devam ettiriyorlar. Rabbim bu büyük insanların, bu maneviyat önderlerinin bıraktığı o ehli sünnet akaidini en güzel şekilde devam ettirebilmeyi, İslam sancaktarlığını taşıyabilmeyi, inşallah Rabbimizin sevdiği, razı olduğu kullarından olabilmeyi Rabbim hepinize hepimize nasip eylesin. Ben cumanızı, cumamızı tebrik ediyorum. Yine başta Hasan Sezai Hazretleri olmak üzere onun şeyhi Muhammed Lali Fena Hazretleri ve yine Halveti'nin Gülşeni kolunun kurucusu İbrahim Gülşeni Hazretleri'nin Edirne'deki ilk halifesi Aşık Musa Efendi başta olmak üzere bu civarda yatan, Edirne'mizde yatan bir cümle mümin ve müminatın, ulema, sulaha ve büyük Allah'ın sevgili dostlarının, o maneviyat önderlerinin ruhları için sizden bir Fatiha, üç İhlas bekliyorum. Cumanız, cumamız mübarek olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.